Selam sevgili kuzenler, kanalıma hoş geldiniz. Beni bilen biliyor. Biraz fotoğraf çekiyorum, biraz da Türkiye'yi geziyorum. Çektiklerimi de sizinle paylaşıyorum. Şuradan da videolarıma ulaşabilirsiniz. Küçük ama önemli bir bilgi vermek istiyorum. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma şuradan abone olabilirsiniz. Abone olmak Facebook'taki beğen tuşundan farklı değildir arkadaşlar. Sadece tuşa basmanız yeterlidir. Eğer abone olduğunuz halde videolarımdan haberdar olamıyorsanız abone ol tuşunun yanındaki zil işaretine basmanız yeterli olacaktır. Şimdi önümüzde kocaman bir bayram tatili var. Kendi yaşadığım tecrübelere dayanarak sizlere gittiğim, gördüğüm yerleri biraz video, biraz da fotoğraflarla önermek istiyorum. Bayram tatilleri ailelerin birlikte vakit geçirmek istedikleri ve seyahate çıktıkları bir dönemdir. Malum dövizdeki bu artış yurt dışı seyahatlerine atom bombası etkisi yaratmıştır. Bu sebepten gelin bu bayram iç turizme yön verelim. Peki Türkiye'de nerelere gidebiliriz? Neler görebiliriz? Size şehirleri ve görebileceğiniz mekanları şu şekilde özetledim. Gelin birlikte izleyelim. Evet, ilk durağımız Edirne. Yakın olması en büyük avantajı. Osmanlı'nın yıllarca başkentliğini yapmış tarihi bir şehir, UNESCO Dünya Mirası Selimiye Camisi, Karaağaç bölgesinde bir kahvaltı, Lozan Anıtı, tarihi Kapalı Çarşısı ve Meriç Nehri günübirlik bir tur için iyi bir seçenek olabilir. Çanakkale, tarihin yazıldığı yer. Tarihi anlamak veya anlatmak isteyen herkese buradan başlamasını öneririm. Gelibolu Yarımadası, Şehitlik, Truva, Behram Kalesi ile muhteşem bir şehir. Çanakkale seyahatimi izlemek isterseniz videonun altında bulabilirsiniz. Safranbolu, güzel tarihi konakları, tarihi çarşısı ve lokumlarıyla meşhur harika bir yer. Vakitlice araştırırsanız kalabileceğiniz muhteşem ötesi konaklar sizi bekliyor olacak. Eskişehir, Anadolu'nun ortasında Avrupa seyahatine çıkmak istiyorsanız mutlaka Eskişehir'i görün derim. Şehrin içinden geçen Porsuk Çayı şehre bir Venedik havası vermektedir. Gondolları, şelale parkı, kafeleri ve çılgın gece hayatıyla çok farklı bir tatil geçirmenizi sağlayabilir. Önemli bir nokta, nüfusu çok genç olmasından dolayı sabaha kadar uyumayan bir şehir. Bursa, diğer bir Osmanlı başkentimiz, camileri, hanları ve İskenderiyle bildiğimiz şehir Bursa. Ailece şehir merkezinden Uludağ'a teleferikle çıkabileceğiniz gibi Cumalıkızık'ta Osmanlı döneminden kalan ve hiç dokunulmamış bir köyü ziyaret edebilirsiniz. Ya da Gölyazı'da fotoğraf çekmeye gidebilirsiniz ve bunun gibi birçok şey sizi bekliyor. Konya, huzur şehir Konya. Bana göre Türkiye'nin yapılaşma anlamında en iyi planlanmış şehri. İnsan eliyle yapılmış olsa bile şehrin tek yüksek tepesi olan Alaaddin Tepesi'ne çıkıp şehri izlemenizi öneririm. Hazreti Mevlana Türbesi'ni ziyaret edebilir veya müzesine gidebilirsiniz. Her hafta cumartesi günü ücretsiz semazenleri izleyebilirsiniz. Konya'da Türk Yıldızları Parkı'na gidip görmeyi ve Sille Köyü'nü ziyaret etmeyi sakın unutmayın.
Kapadokya. Bilmeyen yoktur, görmeyen çoktur. Garanti ediyorum gittiğinizde bir süre şaşkınlığınızı atamayacağınız çok farklı bir lokasyon. Dünyanın sayılı ilginç turistik alanlarından olan bu bölge, Göreme Açık Hava Müzesi, Ürgüp ve çevre diyarlarındaki köyleri, Uçhisar Kalesi, Zelve, Avanos, Ihlara Vadisi ve olmazsa olmazım Derinkuyu Mağarası'na uğramadan dönmeyiniz. Önemli bir bilgi, Avanos'ta çömlek yapmadan ve saç müzesini ziyaret etmeden turu bitirmeyin. Kayseri, pastırması, mantısı bir tarafa, Konya'dan sonra en düzenli şehir olduğunu söyleyebilirim. Şehir merkezindeki kale içi çarşısı ve tarihi külliyelerin dışında Talas'ın tarihi yerlerini gezmeyi unutmayın. Ve tabii ki Kayseri'nin koruması gibi duran Erciyes'e çıkıp dağ havası almayı, belki bir piknik yapmayı veya hava şartlarına göre kayak yapmayı ihmal etmeyin. Önemli bir bilgi, Erciyes'e çıkarken mutlaka yanınıza bir hırka veya bir mont almayı unutmayın. Kayseri seyahatimi izlemek isterseniz videonun altında bulabilirsiniz. Ordu, Karadeniz'in yeşili bir başkadır. Ordu'ya yolunuz düşerse mutlaka yaylalara gidiniz. Çambaşı, Perşembe ve Argın yaylaları tavsiyemdir. Şehir merkezinden yukarıya Boztepe'ye çıkıp fotoğraf çektirmeyeni dövüyorlarmış. Ünye Kalesi'ni tavsiye ederim. İzmir. Eğer hala yaz bitmedi diyenlerdenseniz kapın ailenizi ve İzmir'e gidin. Alsancak'a, Karşıyaka'sı haricinde çevrede Karaburun, ayı balığı kayalarıyla meşhur Mordoğan'a gidin derim. Urla ve Çeşme hakkında söyleyecek fazla söz yok zaten. Mardin. Bir uçağa binmeye bakar. Bir saat sonra Mardin'desiniz. Bir araba kiralayıp eski Mardin'de muhteşem Mezopotamya manzaralı bir otele yerleşin. Çarşıya çıkın, ara sokaklarını mutlaka gezin. Abbaraların altından geçin, minik müzelerini gezin, Midyat ve Hasankeyf'i görmelisiniz. Deyrulzafaran Manastırı inanılmaz. Dara Antik Kenti ziyaret etmeden dönmeyiniz. Önemli bir not, gece ise Midyat yolunda Mardin'in gerdanlık görüntüsünün fotoğrafını çekmeyi unutmayın kuzenler. Rize. Yaylaları dillere destan, kuymak unutulmazdı. Ayder Yaylası, İkizderesi ve aralardaki yaylalar hala aklımdan çıkmıyor. Ölmeden gidip görülmesi gereken yerlerden biri. Şelalelerin ve yeşilin içinde kaybolun. Diyarbakır. Sur içi tarih fışkırıyor. Herkesin mutlaka görmesi gereken eski dört sütunlu minare, Ulu Cami, eski hanlar ve dükkanlar çok güzel. Sur çevresi ve Hevsel bahçelerini görmelisiniz. Ciğer yemeli ve son olarak On Gözlü Köprüyü görmeden dönmemelisiniz. Diyarbakır seyahatimi izlemek isterseniz videonun altında bulabilirsiniz. Antalya şelaleleri, yabancı turizmi, gece hayatı ve deniziyle muhteşem bir bölge. Her daim tatilin adı Antalya. Ama Antalya ve çevresi tarımıyla da çok önemli bir bölgemiz. Çevre ilçelerdeki köyleri mutlaka gezmelisiniz. Şehrin dışındaki antik kentler ve beni çok etkileyen Yanartaş'ı mutlaka görmelisiniz.
Şanlıurfa, insanlık tarihini sil baştan yazıyoruz. Yani Göbekli Tepe. Gitmeli ve görmelisiniz. Eski çarşısını gezin, Balıklı Göl'e uğramayı unutmayın. Ve tabii ki müzesini ziyaret edin. Harran Ovası ve dünyanın en eski üniversitesini fotoğraflamalısınız. Eski Halfeti'de Fırat Nehri'nin yuttuğu köyü ziyaret etmeli ve fotoğraflamalısınız. Önemli not, Halfeti için erken saatte giderseniz teknelerle ulaşım sağlayabilirsiniz. Şanlıurfa seyahatimi izlemek isterseniz videonun altında bulabilirsiniz. Gaziantep, Anadolu'nun Paris'i. Şehrin ortasında duran kalesi çok etkili. Bakırcılar Çarşısı ve Mutfak Müzesi çok güzel. Uğramalı, görmeli, gezmeli. Antep'e gidip üç kilo almadan gelinmez. Baharat ve salça almadan şehirden ayrılınmaz. Zeugma Müzesi dillere destan, mutlaka gidilmesi gereken bir müze. Gaziantep seyahatini izlemek isterseniz videonun altında bulabilirsiniz. Evet kuzenler, daha size Türkiye'nin birçok ilinden bahsedebilirim. Ama bu bayramda bunlar yeter sanırım. Eminim ki saydıklarımın arasında herkesin ilgisini çekecek şehirler vardır. Eğer sizin de eklemek istediğiniz yerler varsa videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Yorumunuz benim için çok değerli arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Beni Facebook amcaoğlu ve Instagram amcaoğlu alt tire hesabından takip etmeyi unutmayın. Linkleri videonun altına ekliyorum. Herkese şimdiden iyi bayramlar dilerim. Tüm sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Umarım bol bol gezer ve bir sürü fotoğraflar çekersiniz. Unutmayın, ailenizle bu sene yaşadığınız bayramı seneye belki daha farklı yaşayacaksınız. O yüzden tekrarlanamaz anları ölümsüzleştiriyoruz arkadaşlar. Bu sebeple her anınızı fotoğraflayın. Kendinize iyi bakın ve ne diyoruz? Videomu beğendiyseniz baş parmak. Yani beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni takip etmek için abone ol butonuna basman yeterli.